Taşkınlık Parkı'ndan herkese merhaba, ben Emre. Bugün I Am Alive'a kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeceğim ama e, kaldığımız yerden beni devam ettirmedi. Bayağı bir başa attı. Oyunun kayıt sistemini henüz tam çözemedim. Yani save and exit dediğim halde ta ilk bölümdeki e, şeye kadar gönderdi beni. Aynı yerlere bir daha geldim. E, daha az dayak yiyerek geldiğim için e, bu sefer sokakta karşılaştığımız insanlara e, ilk yardım setini verdim. İhtiyacım yoktu çünkü o anda. E, bunun karşılığında bana bir kere daha e, yani bir tane fazladan retry hakkı verdiler. Yeniden deneme hakkı verdiler. Sevindiler falan. E, bir de oyunun sonundaki alacağım skoru etkileyecekmiş bu. Bunu öğrenmiş olduk. Onun haricinde gördüğünüz gibi bir tane daha mermim var. Dediğim gibi birazcık daha iyi oynayarak geldim. Dayak yemeden. En son kaldığımız yer burasıydı zaten. Şimdi buradan devam ediyoruz. Bu arada bu çocuk gerçekten bizim kızımız anladığım kadarıyla. O bizi tanımıyor. Annesiyle falan konuştuk. Ee, endişelendi çocukla ilgili kadın. Ben buradan zıplayamıyorum. Sırtımda çocukla ben buradan nasıl gidebilirim onu düşünmekteyim. Şimdi üstüne zıplayabilir miyiz? Çocuk olmasa çok rahat çıkılır buradan da. Yüküm ağır. Ee, şurada bir delik gibi bir yer vardı. Buradan geçme şansımız var mı? Yok. Eğilsek bile geçemiyoruz. Benim buraya geldiğim yer şurasıydı. Aslında çocuk yoksa bile ben buraya zıplayamam. Demek ki oradan gitmeyeceğiz. Ee, haritaya bir bakalım. Şu an buradayım ve şuraya götürmem gerekiyor. Alışveriş merkezine. Westgate Alışveriş Merkezi. Ya da alışveriş merkezinin ee, batı kapısı. Şimdi bizim bir şekilde buradan çıkmamız gerekiyor. Çocuğun geldiği yerden ben çıkamam. Haliyle. Üstüne çıkamıyorum. Buralara zıplayamıyoruz. Şurada dikenli teller var ama... Ah evet. Bunları kırabiliyorduk. Hop.
Tamam. Umarım başımıza bir iş gelmez. Şu alıştığımız e, hayatta kalma oyunlarından farklı olarak bir görev çizgisi
Do you remember what this place looked like before?
içerisinde ilerliyoruz.
Not so much. I was just a little girl then. Not grown up like now.
Oh, yeah, <laughs> I know. It's hard getting old. You forget things.
E, buraların eskiden nasıl olduğunu hatırlıyor musun diye sordu. O da hatırlayamıyorum. Çok küçüktüm o zamanlar falan diyor. Yaşlanmak zor iş, haklısın dedik çocuğa. Çocuk öksürüyor. Ee, buradan mı gideceğiz acaba? Şu haritaya ben bir daha bakayım. Buradan da çıkış yok gibi duruyor ama belki bize bir şekilde çıkış vardır dedim ama yok. Bu arada ambulansın arkasından iki tane ağrı kesici buldum. Bir tanesini hüplettim. Hatta iki tanesini hüplettim galiba onların. Buradan da bir çıkış yok gibi görünüyor ama belki bir item, bir mermi, herhangi bir şey buluruz dedim. Fakat hiç şansımız yok bu konuda. Buraya zaten bakmıştık. Demek ki buradan çıkmayacağız. Diğer kapıyı deneyelim. Ya da şuradan zıplayabiliriz. Belki. Evet. Buradan devam edersek sanıyorum doğru yolda. Evet, sola döneceğiz. Sonra bir daha sola döneceğiz.
So, May, where's your mommy?
I don't know. She told me she'd be right back, but I waited a long, long time. Maybe she got lost in the fog.
Don't worry. I'll help you find her. Dust storm doesn't look good. We should be inside before it gets here.
Hmm, kum fırtınası başlayacakmış. Başlamadan gitsek iyi olur diyor. O zaman sanırım biraz koşmam işe yarayacaktır. Sola döndük, bir daha sola döndük. Ya bu çocuk bizim kızımız mı değil mi tam çözemedim hala. Aa, düz devam edeceğiz.
Almost there. We'll be safer inside.
Geldik sayılır. İçeride güvende olacağız.
Oyunun e, kamera açılarında bir sıkıntı var. Hani kayıt dışındayken de oldukça yüksek bir frame rate'e sahibim oyunda ama bazen şöyle sağa sola dönerken dönmeme izin vermiyor. Mesela şu an oldukça zor döndürüyorum kamerayı. İlginç. Burada biraz ısınabiliriz. Ee, yeni bir oyun olsa hani yine Ubisoft'un şeyini vereceğim de.
The good spots are upstairs.
You been here?
With my mommy, yeah.
Well, hopefully the good spots aren't too dusty.
Güzel yerler yukarıda diyor. Daha önce burada mıydın diyor. Dedim. Evet, annemiz burada diyor. Bakalım. İlerliyoruz. Need water. Suya ihtiyaçları var.
Not that way. The good spots are up higher.
Daha da yukarıdaymış. Peki nereden çıkabiliriz daha yukarılara? Burada bir şey var ama. Nedir? Hmm. Şuradan. Hoppa. Yanlış bir şey yaptım ben az önce. Onun farkındayım.
Too high to drop from here.
Evet. Kontrollere alışacağız. Peki. Şu yerdeki şey nedir onu çözemedim. Create a single temporary rest point while climbing. Ee, bir tane geçici dinlenme yeri yapmamı sağlıyormuş. E'ye basarak kullanıyormuşuz onu. Şimdi anladım. Zıplaya zıplaya gittiğimiz için buralarda.
I can't plant a peg here.
Oh, dinlenebiliyoruz bu şekilde. Güzel. Ama sanırım bir kere kullanılabiliyor.
I can't do it from this position.
Staminam çok kötü oldu. Öyle böyle değil. Stamina kapasitemizi bu arttırıyor. Ve bu arttırıyor. Evet, kötü bir başlangıç oldu oyuna.
Not that way. The good spots are up higher.
Daha ne kadar çıkacağım?
Did you hear that?
Sounds like there's someone below us.
Bir yerlerden bir öksürük sesi geliyor ama sanırım buradan.
There are generators here. I can recharge my camera batteries. Henry. Henry, you there?
Yeah, don't worry, I'm here.
Just checking. We're inside the mall.
Hey, hey, what's going on?
It's May, she's coughing. Probably from the dust. She doesn't look... Oh, wait. She's got a fever. She's burning up.
Shit. Uh, okay, you need to find one of those crates the military dropped right after the event. It'll have medicine.
Where's the best place to find a crate that hasn't already been scavenged?
Uh, search for places that are hard to reach, uh, like high rooftops, high buildings. Maybe you'll find one someone else missed.
Okay. There's a lookout point on the top floor of the mall. If there are any crates on the rooftops, that would be a good place to spot them from.
Ee, kız çok hasta. Özellikle o toz fırtınasından dolayı da iyice öksürmeye başladı. Ona şu an ilaç bulmamız gerekiyor.
Ee, buranın üst katlarında bulabileceğim söylendi ama önce şuralardan da bir geçmek istiyorum. Bunun çatısında belki vardır dediler. İşte ordunun kullandığı ve bıraktığı kalan şeyler. Ama öksürük başkasına ait. Hmm. Biri bayağı bir öksürüyor. Açamıyoruz. Ah, dördüncü kattayız. Altıncı kata çıkmamız lazım. Asansör boşluğundan çıkacağız anladığım kadarıyla ama. Soda ne işimize yarıyor? Sadece stamina mı? Health mi? Stamina. Stamina'yı iyileştiriyor. Kapasitesine değil. Kapasiteyi bu arttırıyor. Bilmiyorum, önce bu şekilde deneyelim. Çabuk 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 çabuk. Of. Az kaldı. Herhalde bu yetecektir bize. Demin sırtımızda bir de çocuk vardı tabii, onun da etkisi bu kadar çabuk şeyin bitmesinde. Evet. Stamina diye bir şey kalmadı artık. Elimizde resmen stamina diye bir şey kalmadı. Evet, ben şunu içeceğim. Başka türlü olacak gibi değil. Evet, çatıya geldik sanırım. Buralarda biraz gözümüzü dört açıp ee, gerekli ilacı bulmamız lazım. Bu nedir? Ee, rahmetli.
Ya stamina'ya canım çok sıkıldı ya. Jeneratör için galiba yakıt mı buldum? Mesela çalıştıracak bir şey yok. Asansör var orada ama. Teleskobu aktive et. Edelim.
That looks like one. Kinda high. Probably why it hasn't been touched. Looks like the building was under construction before the event.
Cam silme zıbırını aktive et diyor. Ki demin deme, denedim. Öyle bir şey yoktu. Biliyorum şimdi gittiğim zaman olacak ama etrafta bir şey var mı ona bakmak istiyorum devam etmeden. Staminamı düzeltecek bir şey en azından. Burada bir şey var mesela. Evet. Güzel. Tam aradığım şey. Bir de şu kamerayı döndürebilsem deli etmese beni. Burada bir şey var. Soda. Hmm, şimdi tekrar tırmanmam gerekecek sanırım. Şuradan devam edebiliyor muyuz? Şimdi kenarından dedim ama yok. Neyse gelmişken şuna bakalım. Inhaler. Aradığımız şey bunlardandı sanki. Yukarı çıkmam lazım. Ah.
Dinlen biraz. Yanlış yerden gittim gibi hissediyorum çünkü. Evet. Boş yere stamina'yı burada harcamayayım. Şuradan deneyelim. Ah ah, Ezio olsaydı. Buradan çıkmaz belli. Anladım anladım anladım. Şimdilik değil. Dinlen. Şimdi buradan bir yukarı çıkıp şuradan dönüyoruz. Daha fazla gitmeden. Buradan çıkıyoruz. Ve hayır. Buradan da değil. Vay arkadaşlar, buradan nasıl gittiydim daha önce? Başka bir yol var mı acaba üst kata çıkmak için? Şurası belki. Evet. İşe yaradı. Burada pek yol varmış gibi görünmüyor. Şu taraftan gidelim. Biraz daha hızlı. Aha. Güzel. Yani ufak tefek keşifler yapmak iyi oluyor bu oyunda. Şuralardan da geçebilsek ne güzel olurdu. Şimdi diğer tarafa gitmemiz lazım. Peki. Buradan devam. Biraz daha hızlı git. Staminamız bu kadarına yeter en azından. Dinlen.
Harika. Evet, şuradan devam edelim. Şimdi bize şu cam siliciyi, asansör, ne deniyor bilmiyorum. Cam silme asansörünü çalıştırmamız istendi bizden. Çalıştırdık. Evet, oyun sanırım kaydetti. Oyun hazır kendi kaydetmişken ben de burada bölümü sonlandırabilirim. Çünkü bir daha kayıt noktası kim bilir ne zaman çıkacak karşıma, hiçbir şekilde fikrim yok. Ee, aynı yerleri baştan baştan oynamak istemiyorum. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, Evren'in The Long Dark serisine sağ üstteki videodan, bağlantıdan çıkan kutucuktan ulaşabilirsiniz. Ee, Evren de hayatta kalmaya çalışıyor. Farklı bir yerde, farklı şartlar altında. Ben de burada farklı şartlar altında hayatta kalmaya çalışıyorum. Bakalım hangimiz daha uzun yaşayacağız. Onun en azından derdi kurtlar ve açlık. Keşke sadece kurtlarla uğraşsaydım demek istiyorum. Her neyse, bir sonraki bölümde <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.